Merhaba. Bu videoda, akıllı saatiniz açılmadığında, ekran siyah kaldığında veya şarj olmadığında neler yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağım. Bu çok sık görülen bir sorundur ve birkaç basit yöntemle çözebilirsiniz. Şarj pinlerini veya yüzeyi temizleyin. Saatin şarj pinlerini hafifçe alkolle nemlendirilmiş bir bezle silin. Eğer saatiniz kablosuz şarj destekliyorsa, hem saatin hem de şarj cihazının yüzeyini temizleyin. Böylece oksitlenme ve kir temizlenir ve şarj sorunu ortadan kalkar. Pinlerde oksit varsa, onları çok dikkatli bir şekilde kürdan ya da iğneyle temizleyebilirsiniz ama zarar vermemeye özen gösterin. Ekran açılmıyorsa veya dokunmatik çalışmıyorsa, önce saatinizin her zamanki gibi uygulamaya bağlı olduğundan emin olun. Uygulamada Saatimi Bul, Find Watch seçeneğini bulun ve tıklayın. Çoğu durumda bu işlem, cihazı uyandırır ve ekran ya da dokunmatik yeniden çalışmaya başlar. Uygulama ve yazılım güncellemesini yapın. Akıllı saatinizin bağlı olduğu uygulamanın en güncel sürümde olduğundan emin olun. Ardından uygulamayı açın ve yazılım güncelleme, firmware güncelleme veya O T A güncelleme gibi bir bölüm olup olmadığını kontrol edin. Varsa güncellemeyi yapın. Doğru şekilde şarj edin. Basit görünebilir ama saati bilgisayarın U S B portundan şarj etmeyi deneyin. Bazı akıllı saatler, priz adaptöründen şarj edildiğinde bozulabiliyor. En az iki saat boyunca bilgisayardan şarj edin. U S B portunun ve kablonun sağlam olduğundan emin olun. Gerekirse başka bir kablo veya port deneyin. Bu video size yardımcı olduysa, yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.